Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden böbreğin iç yapısı konusundan devam ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman böbreğin yeri neresiydi? Bağırsaklarımızın hemen arka tarafında, yani karın boşluğunun arka tarafında bel hizasında kalan birer çift böbreğimiz vardı. Ve böbreklerimizin hemen üstünde de böbrekle doğrudan ilişkisi olmayan böbrek üstü bezleri bulunuyordu. Aynı zamanda böbreğin şurada gördüğünüz çukur kısmından da böbreğe giren kan damarları, lenf damarları, sinirler ve idrar kanalları bulunmaktaydı. Böbreğin şu görevini hatırlayacak olursak ne yapmıştı? İlaçtı, tuzdu, zehirdi, minerallerdi, metabolizma sonucu oluşan atıklardı, yani fosforik asit, kreatin gibi ya da azotlu atıklar, bunların hepsinin uzaklaştırılmasını sağlıyordu. Geçen hafta konumuzda konuşmuştuk, yine bahsedeceğiz birazdan. Ayrıca arkadaşlar böbreği biz şöyle kesit alıp dıştan içe doğru incelediğimiz zaman böbreğin üç tane kısımdan oluştuğunu görüyoruz. Bunlar arkadaşlar kabuk bölgesi adını verdiğim, yani korteks kısmı. Korteks kısmına hemen şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi şurası bizim korteks kısmımız, yani kabuk bölgemizi oluşturuyor. Medulla dediğimiz öz bölgesi. Medulla ise şurada gördüğünüz şu ters piramit şeklinde olan öz bölgesini gösteriyor. Havuzcuk dediğim pelvis adını alan idrarın toplandığı yer şu kısımda gösteriliyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Böbreklerimize baktığımız zaman yaklaşık olarak bir milyon nefron içerdiğini görüyoruz. Peki nefron ne? Nefron böbrek içinde idrar oluşturma birimleri ve birden fazla hücrenin bir araya gelmesiyle oluşmuş özelleşmiş yapılar, her biri kan damarlarıyla bağlantılı. Ne yapıyor? Kandan üre ve atık maddelerin süzülmesini sağlıyor. Böbreğin asıl görevi biliyorsunuz idrar oluşturmak. Fakat idrar oluşturmak dışında da yaptığı görevler var. Mesela su ve iyon mineral dengesini ayarlıyor ki bu sayede kan hacmi, kan basıncı yani kan pH'ını da ayarlamış oluyor. Biliyorsunuz kan pH'ı vücudumuzda yedi nokta dört civarlarında ve bunun altına düşmesi ya da üstüne çıkması ölümcül oluyor. En önemli görevlerinden biri de bence dört numarada yaptığı eritropoietin hormonunu üretmek. Biliyorsunuz bu hormon böbrekler tarafından üretiliyor yaklaşık yüzde doksanı ve kandaki oksijen azalınca eritropoietin üretiliyor, kemik iliği uyarılıyor ve kan yapımı bu şekilde arttırılmış oluyor. Fakat sadece kandaki oksijen değil, testosteronun da bu konuda etkili olduğu ile ilgili araştırmalar mevcut. Yine D vitaminini yediğimiz besinlerle vücudumuza alıyoruz ama D vitaminin aktifleştirilmesi işleminde görevli olan yapımız neydi? Böbreğimizdi. Üre ürik asiti atıyor. Karaciğerde sentezlenen üreyi atmış oluyor.
Homeostaziyi sağlamış oluyor, boşaltım atıklarını uzaklaştırmış oluyor. Yine yedi numarada yazan uzun süreli açlık durumlarında amino asitleri glikoza çevirip kan şekeri oluşturmak da önemli görevlerinden biri. Fakat şunu hatırlatarak uyarmak istiyorum size. Karaciğerde biliyorsunuz fazla glikoz glikojen olarak depolanıyordu ve gerektiği zamanlarda glikojen yıkılıp vücudumuzda glikoz kana veriliyordu. Fakat bu arkadaşlar e, bu döngüyle karıştırılmaması gerekiyor. Çünkü diyor ki uzun süreli açlık durumlarında zaten siz vücudunuzdaki glikojenleri glikoza çevirip tükettiniz, bitirdiniz. Vücudunuzda artık çevirebileceğiniz bir şey kalmadı. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Diğer organik molekülleri dönüşüm reaksiyonları sayesinde glikoza çevirmiş oluyorsunuz. Bu sayede de e, vücudunuzun ihtiyacı olan kan şekerini sağlamış oluyorsunuz. Bu bambaşka bir durum, altını çiziyorum. Şimdi az önce e, şekilde de gösterdiğim kısımlardan bahsedecek olursak bunlardan şöyle kısaca görevlerinden konuşalım. Böbreğin en dış kısmında kalan hatırlarsanız korteks kısmıydı ve bu kısımda arkadaşlar nefronlar bulunuyordu ve idrar burada oluşturuluyordu. Öz bölgesi medulla ise arkadaşlar kabukla havuzcuk arasında kalan kısımda idrar toplandığı yer burasıydı. Burada Malpighi piramitleri dediğimiz o ters üçgenler bulunuyordu. Bir Malpighi piramidine baktığımız zaman arkadaşlar burada idrar toplama kanallarının olduğunu görürüz. Görevi de dolayısıyla idrarı havuzcuğa taşımak. Havuzcuk ise gelen idrarın biriktirildiği yerdir. Böbrek atar damarı ne yapıyordu? Oksijence zengin kanı böbreğe getiriyordu ve kan süzüldükten sonra böbrek toplar damarı ile altana toplar damara veriliyordu. Daha sonra da ne olacak? Kalbimize gidecek tekrar. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü geçen senelerde iki bin on yedi iki bin on sekiz A Y T'de sorulmuştu. İdrar kesesinin içindeki idrarla aynı içerikte bulunan idrar böbreğin hangi kısmındadır gibi bir soruydu. E, havuzcukta oluşturulan idrar nereye gönderilecek? İdrar kesesine gönderilecek. Dolayısıyla ikisinin içeriği tamamen aynı. Soruldu. Belki yine sorulabilir. O yüzden bilmenizde fayda var. Şimdi bu kısmı da geçtikten sonra böbreğin asıl temel birimi neydi? Nefrondu. Nefronun yapısına bakmak gerekiyor. Nefronun yapısına baktığımız zaman üç tane kısımdan oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. İlki glomerulus, sonra Bowman kapsülü ve boşaltım kanalcıkları. Şimdi şurada gördüğünüz kılcallardan oluşan yapı glomerulus kılcalları, hemen onu saran şu ters C görüntülü yapı Bowman kapsülü, devam eden şu yapılar ise boşaltım kanalcıkları. Peki boşaltım kanalcıkları kimler? Sırasıyla proksimal kıvrım tüp ya da Henle kulbu, distal tüp ve burada gördüğünüz idrar toplama kanalları arkadaşlar.
Şimdi buradaki glomerulus ve Bowman kapsülünün ikisi Malpighi cisimciği dediğim yapıyı oluşturuyor. Malpighi piramidi ile Malpighi cisimciğini karıştırmıyoruz. Malpighi piramidi idrar toplama kanallarıydı. O ters üçgen görüntüsüydü. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi glomerulus bizim için çok önemli. Böbreğin kabuk bölgesinde bulunuyordu. Getirici ve götürücü atar damarlar arasında kalan kılcal kan yumağıydı. Bakın iki tane atar damar arasında kalıyor. Yani iki ucu da atar damar olan bir kılcal damardan bahsediyoruz biz. Fakat vücut kılcallarına baktığımız zaman vücut kılcallarının bir ucu toplar damar, bir ucu atar damardı. Ve glomerulus kılcallarında vücuttan farklı olarak basınç yüksek ve sabit. Bu nedenle bu basınca dayanabilmek için de özelleşmiş olarak çift katlı yassı epitelden oluşuyor. Şimdi şöyle şekil üzerinde de konuşalım arkadaşlar. Bakın az önce size şekilde demiştim ki böbreğe giren bazı sinirler, işte damarlar var demiştim. Bakın böbreğin çukur kısmından giren iki tane yapı görüyoruz. Bir tanesi böbrek, şu maviyle gördüğünüz böbrek toplar damarı, kırmızıyla gördüğünüz böbrek atar damarı. Böbrek atar damarı ne oluyor arkadaşlar? Çukur tarafından böbreğe giriyor. Atar damar inceliyor ve getirici atar damarı oluşturuyor. Şurada gördüğünüz biraz daha e, çapı şu diğerlerine göre kalın. Daha daha incelerek de kılcal kan damarı haline geliyor ve şurada da dediği gibi glomerulusları oluşturmuş oluyor ve glomeruluslar normal vücut kılcallarından farklı. Bakın burası da bir atar damar ucu, şurası da bir atar damar ucu. Ardından arkadaşlar burada gördüğünüz atar damar yani e, kılcal kan damarları tekrar kalınlaşarak götürücü atar damarı oluşturuyor. O götürücü atar damarlarda bakın burada idrar toplama idrar birimlerinin etrafında ne olmuş? Çevrelenmiş bir şekilde görüyorsunuz. Az sonra zaten ondan bahsedeceğiz. Şimdi bizim için burada önemli olan, hemen şu grafik üzerinde konuşalım. Glomerulus kılcalları ve vücut kılcalları farkları arkada tablo olarak göreceksiniz. Ben kısaca burada anlatayım size. Şimdi e, vücut kılcallarına baktığımız zaman iki ucu farklıydı. Biri atar damardı, biri toplar damardı. Dolayısıyla kan basıncı toplar damar ucuna doğru azalırken e, ne olacak? Ozmotik basınç damar boyunca sabit kalacak. Dolayısıyla burada kılcallardan dokuya, şurada ise dokudan tekrar kılcallara madde geçişini göreceğiz. Burada süzülme olayı olurken burada geri emilim olayı söz konusu olacak. Fakat glomerulus'a baktığınız zaman iki tane atar damar arasında, dolayısıyla iki ucunun da atar damar olması kan basıncının asla düşmemesine sebep oluyor. Bu da sabit ve yüksek bir e, basıncın oluşmasını sağlıyor.
Yüksek kan basıncına dayanabilmek için de ne yapıyor? Normal kılcal kan damarı tek katlıyken kendisi çift katlı bir epitelden oluşuyor ve bu basınca karşı kendisini korumuş oluyor. Normal kan kılcallarında da dediğim gibi ozmotik basınç, e, ozmotik basıncın altına düştüğü zaman dokuya madde geçişi olacak. Kan basıncının ozmotik basınç altına düştüğü an ise bu sefer de dokudan kılcallara madde geçişi olacak. Fakat glomerulus'ta asla böyle bir şey söz konusu değil. Bakın kan basıncı ve ozmotik basınç her zaman sabit ve değişmiyor. Bu da glomerulus içinde maddenin sadece tek yönlü nefron kanallarına doğru geçtiğini, yani sadece süzülme olayının olduğunu görüyoruz. Ve arkadaşlar e, glomerulus'ta süzülme olayı sırasında protein ve kan hücreleri gibi büyük maddeler ne yapamıyor? Süzüntüye asla geçemiyor. Glomerulus kılcallarından büyük maddeler geçemez. Mesela fibrinojen, albümin, globulin bunlar geçemezler. İdrarda proteini siz yüksek görürseniz zaten bu bir hastalığın olduğunun belirtisidir. Fakat amino asit gibi, glikoz gibi, iyon gibi, mineraller gibi, vitaminler, amonyaklar, üre, ürik asit, kreatin gibi maddeler, bunlar daha küçük maddeler olduğu için bunlar ne yapabiliyor? Glomerulus kılcallarına geçebiliyor arkadaşlar. Eğer siz e, mesela işte idrarda protein görürseniz, idrarda belli bir seviyenin üzerinde alyuvar, akyuvar, trombosit görürseniz bunlar e, kişinin herhangi bir şeyden dolayı rahatsız olduğunu gösterir. Böbreğiyle ilgili bir sıkıntısı olduğunu gösterir. O nedenle böyle şeylerin olmaması e, böbreğin sağlıklı olduğunu gösteriyor. Şimdi anlattığımız şeyler zaten e, burada mevcut. O yüzden burayı geçiyorum. Geldik Bowman kapsülüne, yani az önce çizdiğim ters C şekline. Glomerulus kılcallarını çanak şeklinde sarıyordu arkadaşlar. Ve e, glomerulus'tan gelen kan süzülünce Bowman kapsülüne geçiyordu. Bowman içindeki maddeler asla glomerulus'a tekrar geçemiyor. Çünkü tek yönlü hareket vardı. Sebebi neydi? Kan basıncının ozmotik basınçtan yüksek olmasıydı. Bundan sonra gelen kısım şekli hatırlarsanız boşaltım kanalcıklarıydı. Boşaltım kanalcıkları arkadaşlar nefronun Bowman kapsülünden sonra gelen kısmıydı ve sırasıyla proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanallarından oluşuyordu. Şimdi şöyle bir oluşumuyla ilgili konuşacak olursak, hatırlarsanız burayı size az sonra anlatacağım demiştim. Götürücü atar damar boşaltım kanalları etrafında yoğun bir kılcal damar ağı oluşturuyordu. Bu damarlar da idrarın oluşmasını sağlayan yapılardı. Nefrondaki bu kılcalların birleşmesiyle böbrek atar damarı oluş, pardon, böbrek toplar damarı oluşuyordu.
Distal tüp ise idrar toplama kanalları ile bağlantılıydı. İdrar toplama kanalları da nefrondan çıkıp bir araya gelerek o ters üçgen şeklinde gösterdiğim piramit kanallarını oluşturuyordu. Böbreğin öz bölgesi böylelikle arkadaşlar Henle kulbu ve idrar toplama kanalından oluşurken kabuk bölgesinde glomerulus, Bowman kapsülü, proksimal tüp, distal tüp bulunuyordu. Piramit kanalları havuzcukla bağlantılıydı. İdrar ise burada toplanıyordu. Hatırlarsınız bakın şurada gördüğünüz ters üçgenler neydi? Malpighi piramidi dediğimiz yapılardı. Bahsettiğim gibi bu piramitte bulunan yerlerde idrarın birikmesini sağlayan havuzcuk bölgesiyle bağlantılıydı. Şimdi arkadaşlar haftaya biz nefronda gerçekleşen işlemleri konuşacağız. Yani idrar oluşumundan bahsedeceğiz. İdrar oluşurken gözlemlediğimiz üç tane temel olay var. Birisi filtrasyon, süzülme, ikincisi geri emilim, üçüncüsü ise salgılama yani aktif boşaltım. Bunlarla ilgili olan kısmı haftaya anlatacağım. Umarım buraya kadar olan kısmı anlamışsınızdır. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.